Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyorum. Minecraft oynayacağız. Bugün Minecraft oynamamızın amacı, yani bugün Minecraft en iyi oyunlardan biri olduğunu söylemek istiyorum. Bugün istediğim bir evi yapmak istiyorum. Size böyle buraya bu haritanın tamamına şehir kuracağım yani. Arkadaşlar Mobile Legends bilmiyorsunuz. Mobile Legends izleyebilirsiniz. Ben Mobile Legends çekiyordum eskiden. Şimdi sıfır yani. Çektiğim gözükmemiş benim. Şimdi nasıl bir ev yapsam bilmiyorum. Düşünelim arkadaşlar. Hmm, düşünsek, düşünelim, düşünelim. Hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Tamam arkadaşlar, Enes Batur'un ilk yaptığı evi yapacağım. İlk miydi? Kaçıncı oldu o evi bilmiyorum. Şu an ben de o evi yapacağım. Çitlerimiz nerede? Hemen çitlerimizi de alalım. Başka neydi? Evet tamam. Evi şimdi tamamlayacağım. Şöyle üç müydü içeri? dörttü değil mi? Evet. Buraları dörttü. Hatırladığımda dört en son. Baktığımızda dörttü en son eskiden. Şöyle yeter ya. Bu evin genişliği bize yeter ya. Yok yetmez. Arkadaşlar bu arada istediğiniz evler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şöyle ortadan bir çizgi çekeceğim ben evime şimdilik. Arkadaşlar bir tane abonemiz var. O abonemiz şu an izliyor. Bizden çok büyük yani, yirmi altı yaşında. O abonemiz şu an biliyor kendi kim olduğunu. bir, iki, üç, dört. Şu ortadan çekeceğim. Dur. Doğru mu yapıyorum ben? Azıcık çok olmadı mı ya bu? Çok oldu azıcık. Evet, şöyle yaparsak yeter. Yok ya böyle olur. Evet böyle yapacağım. Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum. Abone olun kanalıma. En iyisi abone olup bildirimleri açmayı unutmayın yani. Arkadaşlar yirmi aboneye ulaşamadık. Hala bir takipçideyiz. Yani bir aboneyle geçinemiyoruz ya. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Sabah yayınlayabilirim bu arada arkadaşlar. Biraz sonra ödevlerimi yapacağım. Çok zor yani. Şöyle kapıyı böyle koyacağım. Bir dakika. Şöyle hemen bir gündüz yapalım. Işınlam ya. Şöyle alayım ben bir. Lan ver. Hoşuma gitti oyun. <laughs> Arkadaşlar Enes Batur'un evinin önünde şey var mıydı cam? Burada yoktu evet. Burada yoktu şimdi.
Şöyle böyle yapalım biz bir. Arkadaşlar ben şu an Enes Batur'un evini yapıyorum. Hemen ben bir evi, Enes Batur'un evini yapıp geliyorum. Yerden mi çeksek ya? Çekelim bir yerden. Burada da vardı benim. İnternetin çok kapalı olsa da çalıyor.
Çalar telefonu.
İlk çalıyor.
İyi geliyor.
Şuraya bir tane daha.
Türkiye'nin düğün paketçisi Modalife'da erken bahar fırsatınız bir günde teslim avantajıyla. Ayrıca düğün paketlerinde yatak artı masa hediye. Modalife. Emici bölgesindeki bitki tohumlarıyla geleceğimizi yeşertecek bir bebek bezi. Sleepy ekolojikle gelecek bugünden yeşerecek.
Yetaş Mini'den Milky Comfort paketi. Yaşa göre farklı yük yüzeyleri ve paket yerlerinden
Şuralara ben bir şey koymayacağım. Bunları koymalıyım.
yıkanabilir pedi ve
Ben bunları koymalıyız.
L G A ergonomi sertifikasıyla da annelerin aradığı yüksek
Evet, tamam. Şimdi saman koyacağım. Tamam. Tamam, bir de at koyacağım. Nerede at koyacağım?
Çeşitleri sadece otuz dokuz lira doksan kuruş. Cumadan pazara Makbul mağazalarında.
Ata bir de ip bağlayacağım şimdi buraya. Bağlayacağız. Şuraya. Dur, evin içini yapmadım. Evin içini niye yapmadım ki ben? Nasıl? Bu böyle. Ondan sonra bir de crafting table vardı evin içinde. Bunlar şundan vardı. Çitimizi de alalım. Şöyle. Şöyle koyduk. Bu bir tane. Evet, bir taneydi böyle. Evet, şöyle de şöyle değil mi? Crafting table buradaydı büyük ihtimalle.
Oksijen hesapta rahat bir nefes al.
Evet arkadaşlar, şu an Enes Batur'un evini tamamen bitirdim diyelim.
Görüntülü görüşmeyle anında hesap.
Aa arkadaşlar bilmiyordum. Arkadaşlar şu arada Enes Batur'un evini bitirdim. Ben canlı yayın kapalı sanıyordum. Şöyle yaptım. Gördünüz zaten siz de.
Ya ben kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Neyse bakın böyle olmuş. Arkadaşlar istediğiniz evi böyle yorumlara yazın. Şuralara böyle alanları yapacağım. Kimin evlerini yapayım da. Yorumlara yazın. Mesela şeyin evini bile yapabilirim. Yarın yeni video gönderiyorum. Ona bakarsınız artık arkadaşlar. Sabah. Hadi görüşürüz.